Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Dünyanın çeşitli yerlerinde binlerce, hatta milyonlarca insan trafik kazası, deprem, savaş gibi sebeplerle aynı anda ölüyor. Peki ölüm meleği Azrail aleyhisselam bir anda bu insanların canını nasıl alıyor? Azrail aleyhisselamın kudretinden şüphe etmek, Allah muhafaza, Allahu Teala'nın kudretinden şüphe etmeye kadar gidebilir. Allahu Teala'nın kudretinin büyüklüğünü bilen kimse, sebebini bilmese de İslam'a teslim olup Allah'ın her şeye gücü yetebileceğine inanması gerekir. Bugün bir düğme ile bir veya birkaç şehrin bütün elektrikleri aynı anda söndürülebilmektedir. Ölüm meleği de ruhları bundan daha hızlı almaktadır. İbrahim aleyhisselam ölüm meleğine sual etti ki, Ey Azrail! Eceli gelen insanların bir kısmı doğuda, bir kısmı batıda olsa, yahut kuzeyde ve güneyde aynı anda zelzele olup ölseler, yahut da dünyanın çeşitli yerlerinde savaş olsa, aynı anda binlerce, milyonlarca insan ölse, aynı anda bunların hepsinin ruhlarını nasıl alıyorsun? Ölüm meleği Azrail aleyhisselam cevap verdi. Allah'ın izniyle onların ruhlarını çağırırım, derhal avucumun içinde oluverirler buyurmuştur. Süleyman aleyhisselam Azrail aleyhisselama sual etti. İnsanların ruhlarını kimini genç yaşta, kimini bebekken, kimini ihtiyarlayınca alıyorsun. Ruhları almada ölçün nedir? Azrail aleyhisselam dedi ki, bana eceli gelenlerin listesi verilir. Ben verilen listeyi tatbik ederim, başka işe karışmam. Yine Azrail aleyhisselam Süleyman aleyhisselamın yanında oturan bir kimseye dikkatli bakmaya başladı. Sonra çıkıp gitti. O zat Süleyman aleyhisselama sordu ki, kimdi o bana öyle can alacak gibi bakan? Ölüm meleğiydi. Beni onun pençesinden kurtar, rüzgara emret, beni Hindistan'a götürsün dedi. Süleyman aleyhisselam o zatın bu isteği yerine getirdi. Ölüm meleği ikinci defa Süleyman aleyhisselamın yanına gelince Süleyman aleyhisselam sordu. Geçen gelişinde yanındaki zata niçin öyle bakmıştın? Şimdi onun ruhunu alıp geldim. Bana onun ruhunu Hindistan'da almam emredilmişti. Ömrü biterken hala burada bulunduğu için öyle bakmıştım buyurmuştur. Evet sevgili dostlar, ölümden kaçış yok. Ölmemek için dünyanın neresine gidersek gidelim, hatta biraz daha genişletecek olursak, evrenin neresine gidersek gidelim, sonunda mutlaka öleceğiz. Hiçbir şekilde kaçış yok. Rabbimiz ayeti kerimesinde noktayı koymuş. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacaktır.
Rabbimizin can vermiş olduğu, hayat vermiş olduğu, aklınıza ne geliyorsa en küçüğünden en büyüğüne hepsi ölecek. Burada mühim olan nasıl öleceğimiz, imanlı mı, imansız mı? Rabbim imansız olarak ölmemize sebep olacak her türlü sebepten bizleri, ailelerimizi, sevdiklerimizi, zürriyetimizi korusun, muhafaza buyursun. İman ile ölmemize sebep olacak sebeplere yapışıp tutunmayı bizlere lütfeylesin, ikram eylesin. Amin. Peki sevgili dostlar, aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Ölmekte olan bir kimsenin görmesi, işitmesi bir anda mı bitecektir? Ölünün his duygularından en son kaybedeceği şey işitmesidir. Zira ruh kalpten ayrıldığı vakit yalnız görmesi bozulur. Fakat işitmesi ruh kabzoluncaya kadar kaybolmaz. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm hastalığında olanlara şehadeteyni kelimeteyn ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Bu kelimeyi telkin ediniz buyurmuştur. Buradan da anlaşılıyor ki kişi ölüm anında konuşulanları duymaktadır. Ölüm halinde olanın yanında çok söz söylemekten de men etmişlerdir. Çünkü o zaman insan anlatılmaz şiddetli sıkıntı içindedir. Azrail aleyhisselam karşımıza nasıl çıkacak ve ölürken ne hissedeceğiz? Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmaktadır. Müslüman bir kimse ahirete yaklaştığı ve dünyadan ayrılma vakti geldiği zaman ölüm meleği gelir ve başucuna oturur. Semadan da melekler inerler. Yüzleri güneş gibi parlaktır. Yanlarında cennet kefenlerinden ve kokularından vardır. O şahsın önüne baktığı yere otururlar. Ölüm meleği şöyle der: Ey huzura ermiş nefs! Rabbinin mağfiretine ve rızasına kavuşmak için çık. O da bir su damlasının kaptan aktığı gibi kolaylıkla çıkıverir. Günahkar kimseye gelince o da ahirete yaklaşıp dünyadan ayrılma vakti geldiğinde ölüm meleği gelir ve başucuna oturur. Semadan melekler inerler, yüzleri simsiyah ve ellerinde kıldan yapılmış kaba ve sert giysiler vardır. Önüne, gözünün baktığı yere otururlar. Ölüm meleği, ey pis ruh, Allah'ın hiddet ve gazabına uğramak için çık der. Ruh, cesetten kancılı ve çatallı bir şişin ıslak yünün içinden çekilip çıkarılması gibi oldukça zor ayrılır. Onunla birlikte vücuttaki bütün damarlar ve sinirler de sanki kopar, o derece ızdırap verir. Birinci olayda ruh yara almaz. İkinci olayda ise yara alır ve delik deşik olmuş bir hale gelir. Aldığı bu yaralar kabir hayatı boyunca da ona ızdırap çektirirler. Allah muhafaza buyursun.
Azrail aleyhisselam herkesin karşısına yaşadığı hayatın manevi keyfiyetine uygun bir surette çıkacaktır. Bu melek ölenin itikat ve amellerine göre değişik surette gelir. Mesela elektrik bir olduğu halde lambada ışık olarak görünür. Elektrikli sobada ateş olarak görünür. Buzdolabında soğuk olarak tezahür eder. Öylece de Azrail aleyhisselam ruhun mahiyetine göre belirir. Tıpkı elektriğin girdiği alette değişik tezahür etmesi gibi. Eğer kişi Müslüman olarak yaşamışsa Azrail aleyhisselam ona ışık gibi görünür. Yani nurani olarak görünür. Eğer kafir veya günahkar olarak yaşamışsa derecesine göre ateş gibi veya buz gibi o kişinin ruhunu alır. Yani insanın fıtratı nasıl ise Azrail aleyhisselam ona o şekilde gözükecektir. Rivayete göre İbrahim aleyhisselam ölüm meleğine "Bana kötü insanların ruhunu aldığın surette görün" dedi. Azrail aleyhisselam "Sen bu sureti görmeye dayanamazsın" dedi ise de İbrahim aleyhisselam ısrar ederek "Dayanırım" dedi. Azrail aleyhisselam "Yönünü dön" buyurdu. İbrahim aleyhisselam döndü ve Azrail aleyhisselam'ı görünce onu kapkara, saçı sakalı karışmış, pis pis kokar, siyah elbiseli, ağız ve burun deliklerinden ateş ve dumanları fışkırır vaziyette gördü. Buna dayanamayarak düşüp bayıldı. Ayılınca Azrail aleyhisselam'ı eski suretinde gördü ve ona "Bir günahkara senin suratını görmek yeter. Başka bir azap ile karşılaşmasa da senin o suratın azap bakımından onun için yeterlidir" dedi. İbrahim aleyhisselam bu sefer "Bana iyilerin ruhlarını aldığın surette görün" dedi. Ve meleği güzel bir surette görünce iyiler için mükafat olarak seni bu surette görmeleri yeterlidir demiştir. İşte günahkarların karşılaşacağı ve itaat edenlerin kurtuldukları zorluklar bunlardır. Allahu Teala'ya itaat edenler Azrail aleyhisselamı en güzel surette görürler. Ayrıca amel defterlerinin kapatıldığı son anda ölenin amelini yazan iki melek de ona görünürler. Ölen iyi kimse ise melekler ona Allahu Teala seni hayırla mükafatlandırsın. Sen bizi salih ameller yazmakla meşgul ve mutlu ettin derler. O kötü kimse ise melekler ona Allahu Teala seni şerle cezalandırsın. Sen bizi kötü şeyler ve günahlar yazmakla meşgul ettin ve mutsuz ettin derler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz nimet ve azap göreceğini öğrenmedikçe ve cennet ya da cehennemdeki yerini seyretmedikçe ölmez buyurmuşlardır.
Allahu Teala'nın müstesna bir ikramı olan ömür nimetini nefsinin esiri, şeytanın oyuncağı olarak ziyan eden kafir ve fasıklara kabuslarla dolu bir azap yolculuğu olarak çıkacak. Kabir onu karanlık bir zindan ve cehennem çukurlarından bir çukur halinde karşılayacaktır. Allah'ın emir ve nehilerine riayet edip nefsani arzularını aşan müminlere ise son nefeste bir bayram huzuru ve mesut bir vuslat heyecanı nasip olacak. Kabir onu cennet bahçelerinden bir bahçe halinde karşılayacaktır. Böyle salih kullar için ölüm hayal ötesi güzellik ve idrak üstü mükemmellik sahibi olan Rabbimize vuslatın mecburi bir şartı olarak görülür. Böylece çoğu insanlarda soğuk ürpertilere sebep olan ölüm, gönüllerde en yüce dosta kavuşma heyecanına dönüşür. Rabbimiz bizleri o kendisine kavuşacağımız zaman dosta kavuşma heyecanını en dorukta yaşayıp da kendisine kavuşmayı nasip eylesin. Evet sevgili dostlar, bu gibi güzel bilgilerin paylaşılmasını, yayılmasını, daha fazla duyulmasını istiyorsak kanalıma abone olup beğeni atarsanız, sevdiklerinizle de paylaşırsanız bu güzel işte bize destek olmuş olursunuz. Ayrıca Instagram hesabımı da takip etmenizi isterim. Oradan da burada yayınlamadığım çok güzel hadis-i şerifler, dualar, özlü sözler yayınlamaya çalışıyorum. Gayret bizden, muvaffakiyet Rabbimizden. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.